Gel top oynayalım. Olur bir tanem. Hadi oynayalım. Ay, o da ne kadar tatlıymış. Topumuz nerede? Heh, tamam. Hop hop. Hop aşkım tut. Ay. Ay düşürdüm bir tanem ya. Aşkım. Ya bir tanem ne yapsak ya? Gel denize gidelim. Denizde yüzelim böyle hadi. Zaten denizdeyim bir tane. Aşkım. Telefon çalıyor. Dur aşkım. Bir saat sonra. Aşkım. Annem benim aramış. Okula geç kalmayın diyor. Tamam bir tanem. Arkadaş olduğumuzu öğreniyorlar değil mi? Evet bir tanem. Hadi ben gidiyorum. Tamam bir tanem. Hadi bay bay bir tanem. Yee, çok eğlenceli. Ben de gideyim en iyisi. Anne nasılsın? İyi misin? İyiyim. Hadi eve gidiyoruz hadi. Neyse ben de eve gideyim. Hemen çantamı toparlayayım. Hemen şöyle. Gel buraya çantamı. Çekeyim gel sen de. Hadi gidiyoruz. Bir saat sonra. Aşkım bu kız nerede? Nerede kaldı ya? Ay anne. E, ben şunu çıkartmak istiyorum artık. Tamam kızım. Dur. Dur kızım şuraya koyayım. Kızım sen markete gitmek ister misin? Hayır anne. Ay. Hayır anne ya. Ben kendi koltuğumda oturmak istiyorum. Ablamı bekleyeceğim. Tamam. Dün dün. Hemen gideyim ben kapıya bakayım. Neyse bu kız ne zaman geliyorum bilmiyorum. Kızım sen nerede kaldın? Seni bataklamaz mıyım ben? Anne birazcık geç kaldığım için. Aa, arkadaşlarımla ödev yaptım. Bak ödevim burada. Al para da. Ay kalemlerim. Bak anne ödev yaptım. Hmm, gerçekten doğruymuş. Tamam kızım. Sen çantanı toparla. Yarın okula gideceksin. Tamam anne. Hemen çantamdaki paramı da koyayım. Şuraya koyayım eşyalarımı.
Kardeşim ne yapıyorsun? İyi misin? Aşkım seni öperim ben. Anne ben çok yoruldum ya, ben uyuyayım. Tamam kızım uyu. Ay daha kahvaltı hazırlayayım. Neyse aşkım. Aşkım bize gez gezmeye gidelim mi? Olur. Olur bir tane. Ne yapalım biz gezmeye nasıl gitmeyelim? Ay ay anne. Anne. Kızım ne oldu? Ben ben içecek istiyorum. Tamam kızım gel ablanın içeceğini. Al bakalım bir tane. Teşekkür ederim anne. Ay, içemiyorum anne, ağzımı pipete koyamıyorum. Heh, içemiyorum. Ha. Çok güzelmiş. Tadı da mı ki anne? Hemen içeyim. Hmm, güzelmiş tadı. Tamam güzel bırakayım. Kaçıyor işte. Yoksa beni üzülür. Kızım onu pipet, pipey değil onun adı, tamam mı? Pipet. Pipey. Pipey. Pipet. Pipet. Şişi. Evet, aferin kızım. Pipey. Tamam. Anne ben gezmeye gitmek istiyorum. Partiye gitmek istiyorum. Tamam kızım. Götürürüm mü aşkım partiye? Olur. Kızımızı da alalım. Ay kız beş, beş kere partiye gitmek istiyorum. Gitti. Aşkım ya bırak altı kez gitsin, yedi kez gitsin. İstediği zaman gitsin, gelsin. Ah tamam ya. Kızım, kızım. Heh, anne ne oldu? Biz partiye gidiyoruz. Sen evde kal. Hayır. Ya öyle demedim. Ne dedin? Kızım sen de gel tamam mı bir tanem? Tamam babacığım. Anne sen çok şey abartıyorsun ya. Al tokamı tak. Yok kardeşine taktır. Ben neden takayım?
Gözünü tak dersin. Neyse. Aynen hadi gidiyoruz. Bir iki saat sonra. Ay anne geldi. Al kızım şunu tak. Tamam ben uyuyacağım ya. Çok yoruluyorum. Of of. Kızım partiye de gittik. Sen ne diyorsun sen? Anne ben havuza gitmek istiyorum. Orada havuz vardı. Bunun geriden gitmek istiyorum. Geriden gitmek istiyorum. Tamam kızım. Allah Allah. Tamam kızım gidiyoruz. İki saat sonra. Hapiş, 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 hapiş. Hmm, kardeşim uyuyor, ben de. Hapiş, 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 hapiş. Hmm, sabah olmuş. Ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Anne biz de uyandık. Evet anne biz de uyandık. Tamam kızım siz ellerinizi yıkayın. Durun. Tamam gel kardeşim ellerimizi yıkayalım. Hı, hadi. İlk önce sen yıka. Şşt, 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 şşt. Yüzümdeki, yüzümdeki. Tamam. Şimdi saçımızı tarayalım. Gel senin saçın zaten toplu. Çık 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 çık. Tamam gel bakalım. İçeceğimi ister mi ister misin? Evet, evet. Tadı da güzel. Tamam. Hani biz ellerimizi yüzümüzü yıkadık. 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 Aşkım sen de ben yıkayamadık gel. Tamam bir tanem hemen geliyorum. Şşş, şşş. Aşkım suyu. Aşkım suyu açık bıraktım ama çabuk. Şşş. Tamam. Biz şimdi gidelim evde kahvaltı yemiyorum. Şu an gidelim birazcık gezmelere, orada yemek yiyelim. Tamam bir tanem hadi gidelim. Bir saat sonra. <gasps> Çok yoruldum be. Hava da çok sıcak. İki saat sonra.
Lala arkadaşlar, videomuzu sevdiğiniz için çok teşekkürler. Sevdiğiniz, sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.